Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen e, küpümü açacağız. Eskisini hemen göstereyim size arkadaşlar. Eskisi burada arkadaşlar. Eskisi böyle bir şey. Dönmesi bayağı bir zor oluyor arada. Arada çıkıyor bu bayağı bir. Hatta yere düşünce tak diye çıkıyordu bazen. Şimdi yenisine gelirsek açalım kutusunu. Bu kutusu çok iyiymiş. Yeni aldığım ise karbon fiber arkadaşlar. Oynayışı çok güzel. Çok yumuşak bir dönmesi var. Ee, almanızı, almanızı tavsiye ederim. Bunun linkini Trendyol'dan al. Bunu Trendyol'dan aldım. Ee, bunun linkini size atacağım arkadaşlar. Hatta size ilk önce şöyle bir bozalım, yapalım. Hatta size anlatmış da olabilir olurum. Ya da size anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar ben size bir zaman anlatacağım size nasıl yapıldığını. Şimdi bozdum ben. Yapıyorum. Hmm. Bunu. Ananı. Birinci katman bitti arkadaşlar. İkinci katmana geçiyoruz şimdi. Ya ezber kimi?
Şöyle birazcık aşağı kaydıralım. Ha? Ha. Olmuş doğru oryantasyonda. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Gayet rahat bir hissiyatı var. Şöyle karbon olduğunu da şöyle gösterebiliriz. Gözüküyor bakın arkadaşlar. Bence çok güzel ya. Aha da yanlış yaptım ya. Neyse. Şş, tekrardan yapalım. İkinci katman tamam. Değil. Heh. <clears throat> <clears throat> Olmuyor lan bu. Yaptık arkadaşlar. Ee, almanızı tavsiye ederim. Ee, kargo bedava değil. Kargo ile beraber ben üç, e, yüz otuz lira aldım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Hı? Linkini açıklamada bulabilirsiniz tekrardan dediğim gibi arkadaşlar. Çok rahat bir hissiyatı var. Ee, şimdi eskisiyle karşılaştırdığımız zaman renkler şöyle uyuyor mu bir, kal, bir bakalım. Ee, renklerimiz uymuyor. Turuncuyla turuncuyla kırmızının yer değiştirmesi lazım. Sarı aynı. Diğerleri de aynı. Boyutluk olarak bu kazanır. Çünkü bir bayağı bu yukarıda gördüğünüz üzere. Bu ise dönmesi çok kolay ama bu ise çat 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 diye gidiyor böyle. Arkadaşlar bu normal böyle, yani ben bunu almaya tavsiye ederdim.
Ya bak, bunun kötü olasılıkları var mı? Var. Ama sadece bir tane vardır büyük ihtimal. Çünkü bu üzerindeki karbon efektleri, bunlar etiket. Onları bir tek beğenmedim. Diğer dışında hepsi çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklam açıklamada bulabilirsiniz bunun linkini size vereceğim arkadaşlar. Bence bayağı bir güzel bu. Buna bakılarak. Yani bunu almak istiyorsanız sıfır almanız gerekiyor. Bunu ikinci el alsanız olur yani. <clears throat> Ama bunu sıfır alırsanız bunun gibi olur yani. Ama ben bunu üç yıldır kullandığım için böyle yavaşlıyor. Bir de vidaları var. Vidalarını sıkıyorum en fazla. Onları, onlardan dolayı da gitmiyor olabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, son kez kapatalım ee, küpümüzü.
Şükürler olsun gel.
Bunu da birisine hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yapmanız gereken yorum atmak, beğenmek, abone olmak, bir de bağlantıyı kopyalamak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.